Anne, ne yapıyorsun? Heh, ne yapıyorsun?
Saçlarımı kurutuyorum. Ne yapıyorum? Evi temizliyorum, görmüyor musun?
Anne yapma Allah aşkına ya. Saat daha yedi buçuk.
Çocukları uyandırmadan okula geç kalacaklar Allah'ın cezası.
Oho, kahvaltıyı da hazırlamışsın.
Hem de üç kere hazırladım. Ben hazırlamazsam bu evde kahvaltı hazırlayan yok ki.
Canım biz kalkana kadar beklemiyorsun ki.
Hayatım boyunca sizi bekledim ben zaten kızım. Hadi, hadi git çocukları çağır.
Anne yazık günah, çocuklar biraz daha uyusalardı.
Affedersin. Bugünlerde biraz sakarım. Yani yaşlılıktan herhalde, bilmiyorum.
Ha, tamam, tamam anne tamam. Yapma Allah aşkına tamam, uyandırıyorum çocukları. Lütfen.
Çoktan uyandırdın zaten annem. Sabah sabah elektrik süpürgesi mi çalıştırılırmış ya? Hayret bir şey.
Haklısın Aybencim.
Günaydın anneanneciğim.
Ya anne seni tebrik ediyorum. Yarın sabah da matkapla uyandır, daha korkunç uyanırız, tamam mı? Günaydın anneanneciğim.
Aşkım gel çocuğum. Bana bak. Sen o süpürgeyi çok sevdin galiba. Götür yerine bırak. Şşt. Üstüne bir şey giy. Öyle çıplak çıplak dolaşma. Evde erkek var.
O erkek dediğim benim kocam oluyor anne.
Zaten kocan olmasa zor girerdi bu eve. Al yavrum. Başka istediğiniz bir şey var mı kızlar?
Evet, evet var. Anneanne lütfen bugün okuluma benim yerime sen gider misin? Lütfen.
Senin okula gittiğin mi var çocuğum?
Aa, niye öyle diyorsun anneanne? Gidiyorum valla. Hem kaçıyorsam da yoklamadan sonra kaçıyorumdur.
Bizde yoklama da yok.
Hadi ya, süpermiş. Ya herhalde bizde yoklama olmasa ben hiç okulun yoluna bile uğramazdım.
Bana bak, nazar etme. Liseyi bitir, üniversiteyi kazanamazsan senin de olur. İster misin?
Evet.
Oo, gene kadınlar hamamına çevirmişsiniz burayı.
Günaydın Aslan Efendi.
Günaydın.
Çay alır mısın?
Yok, önce kahve. Sade, tek şekerli.
Ay, yapma çocuğum. Vallahi çok çirkin oluyorsun.
Efendim, efendim.
Aynı babam ya.
Direkt.
Korku filmi gibi.
Efendim?
Biz de senden bahsediyorduk damat.
O kadarını idrak ettim sevgili kayınvalideciğim.
Bu sabah erkencisin.
Ya değil mi, değil mi? Ben de ona şaşırıyorum zaten. Ben niye diyorum bu saatte uyandım? Yine burayı kadınlar hamamına çevirmişsiniz. Günaydın.
Günaydın.
Sana da. Günaydın babacığım.
Aslan kızım benim, çak.
E, yok yok. Oraya sen değil. Jülide oturacak.
Jülide mi?
Evet. Benim kız, iki numaralı, hani hostes olan. Bak.
Günaydın. Günaydın Vietnam.
Gel yavrum gel gel. Çayın soğumasın çocuğum.
Ben şöyle...
E, e, a. Orası Mehveş'in yeri.
Günaydın.
Günaydın yavrum. Gel acıkmışsındır çocuğum gel. Gel.
Pardon.
Anne şöyle geçeyim.
Ha, o, orası benim yerim. Aa! Ay ben masaya bir iskemle eksik koymuşum.
Gel babacığım gel sen şöyle otur istersen.
Kızım otur otur. Otur. Benim zaten iştahım kaçtı. Canım sıkıldı yani. Ben dükkanda kahvaltımı yaparım ya.
Çok güzel fikir damat. Tavşanlarınla birlikte yersin. Ben de kızlarımla kahvaltı ederim.
Olur. Sen kızlarınla kahvaltı yap, ben de kızlarımı alayım gideyim. Hadi kalkın, kalk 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 kalk.
Nereye?
Nereye mi? Okula ayol, okula. Çocukları okula götürüyorum. Hadi bakalım. Maydanoz yiyin, toksin atın.
Evet be, babam sonunda ofansa geçti.
Ya biz kendimiz de gider.
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.